Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duygu ben, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bütün problemleri çözebilecek güçtesinizdir. Umarım yorgunluklarınız geçmiştir. Umarım canınızın acısı geçmiştir. Bütün kolektif e, hangisini alıp kabul ederse şifa olsun dilerim. Çünkü ben eminim ki e, çok büyük bir topluluk olacağız bir gün ve o zaman beni izleyenler arasında can acıyanlar, sadece dinlemek için dinleyenler, gerçekten odaklanıp izleyenler mutlaka ki olacaktır. E, o yüzden hepinize güzellik, iyilik, şifa diliyorum. Zamansız zamana niyetle. Ne zaman açıp dinlerseniz şifa olması dileğimle. Bugün iki destemiz var. Deste seçmeli bir video çekeceğiz yine sizin güzel enerjilerinizle ve aklımızdaki kişinin anlık durumuna bakacağız arkadaşlar. Aklımızdaki kişi anlık olarak ne yapıyor? Bu arada çok sıcak bir ortamdayım. O yüzden vantilatör açık. Sesinden umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Pembe deste ve siyah destemiz var arkadaşlar. Hangisi size sıcak geliyorsa, hangisini seçmek isterseniz lütfen güzelce odaklanın ve aklınızdaki kişi, ayrılmış olabilirsiniz, iletişiminiz olabilir. Ee, belki de merak ediyorsunuzdur, belki de sizden gizli bir şeyler yapıp yapmadığını öğrenmek istiyorsunuzdur. Aklımızdaki kişi diyelim direkt açılıma. Bakalım anlık enerjisinde nelerle karşılaşacağız. Ben önce siyah desteğiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar bıraktım böyle ve siyah desteği elime aldım. Siyah desteğe odaklananlar için bakalım aklımızdaki kişi anlık enerjide neler yapıyor, neler düşünüyor, şu anda ne yapıyor diyelim. Kolektifteki çoğunluğun sorularına cevap olması dileğimle kartlarımı karıştırıyorum ve güzelce kartlarımızı alalım. Bir kelt haçı yapacağız yine arkadaşlar. Aklımızdaki kişi şu anda ne yapıyor diyelim. Şöyle koyalım. Evet. Arkadaşlar beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada YouTube kanalıma da abone olup takip edip gönderilerimi, videolarımı beğeniyorsanız eğer, beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz ve videoların devamının gelmesini sağlamış olursunuz. Beğenilerinizi yorumlarda buluşturarak karşılıklı olarak konuşmamıza da sebep olabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Evet, bir tane de rehber kartımızı seçelim. Oo, kılıç yedilisi çıktı. Bakalım destemiz bize neleri anlatacak. Evet arkadaşlar, şöyle açalım hemen.
Aklımızdaki kişi şu anda ne yapıyor? Nasıl, ne düşünüyor? Hmm. Evet arkadaşlar, şu anda aklınızdaki kişi e, bir acemi genç delikanlı gibi e, ne yapacağını bilmez halde. Yani bir teklifle yeni bir başlangıç için size gelmek istiyor. Ancak biraz tedirgin, biraz ürkek, biraz korkak, böyle e, nasıl hareket edeceğini tam olarak bilemiyor. Çünkü e, nasıl yapsa da gönlünüzü alsa, nasıl yapsa da size istediğiniz o hediyeyi verse, nasıl yapsa da acaba sizi davet etse ya da nasıl yapsa da acaba size teklif etse de olabilir. Şu anda e, bir hediye ile size doğru gelmek istiyor ya da bir çağrı, bir teklifle. Çünkü e, bu kadar mutluluğun üzerine gerçekten taçlandırmak için bir e, hediye ile kapınızı çalacak. Çünkü bir e, toplumda, bir organizasyonda, bir doğum gününde beraber çok mutlu dakikalar geçireceğinizi görüyorum. Ve e, sizin gerçekten onun ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Şu anda ne düşünüyor diye baktığımız zaman inadı, gururu, egoyu biraz daha bırakmış, arkasını dönmüş, biraz daha duygularına önem veren, gerçekten sizinle yeni bir başlangıç, keskin bir başlangıç yapmayı isteyen bir partner, bir aklınızdaki kişi var aklınızda, karşınızda pardon. Ee, ve aslında belki de sizinle tanışmadan önce gerçekten çok fazla inat, çok fazla e, egosu olan bir kişiymiş. Resmen bir dönüşüm yaşamış. Evet, hayat mücadelesi çok fazla olmuş. Kolay şeyler yaşamamış, kolay şeyleri atlatmamış. E, belki de farklı bir şehirdeymiş, geldiği şehirde sizinle tanışmış. O yüzden e, sizin kalbinize doğru bir yolculuk yapacak. Bir hediye ile kapınızı çalacak ya da bir teklifle kapınızı çalacak. Çünkü sizi uzaktan uzaktan takip edip gerçekten hayatımın kadını dediği kişisiniz. Ee, eğer evli olan arkadaşlarım beni izliyorsa da şu anda bir bebek beklentisi olanlar için de güzel ve müjdeli haberler e, kapınızı çalar ve öyle de oldu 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 diyelim arkadaşlar. Ee, şu anda aklınızdaki kişi geleceğe dair yatırımlar yapmak istiyor. Geleceğe dair tohumları atmış. Geleceğe dair gerçekten somut bir şeyler yapmak istiyor. Ama planlı programlı, ağır ağır geleceğe doğru yürümek istiyor. Belki nişan töreniniz için, belki düğününüz için, belki de sizin çok istediğiniz o kutlamayı hazırlamak için e, geleceğe dair yönünü dönmüş ve acaba neleri yapabilirim düşüncesinde çok tatlı bir e, açılım oldu. Bilinçaltında size bakın burada da var. Eğer bu aralar bugün gün içinde ya da birkaç saat önce ya da videoyu çekmeden önce Ee, sizle biraz tartışma yaşadıysa, biraz sürtüşme yaşadıysa gönlünüzü almak için bir hediyeyle gelecek kesinlikle. Kalbinizi çalacak çünkü çocuk masumiyetinde seviyor sizi. Evet, patavatsız olabilir. Evet, gerçekten bazen keskin, kırıcı konuşmaları olabilir. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama eline yüzüne bulaştırıyor olabilir. Ama e, sizi sarıp sarmalamak istiyor. Sizi kaybetmekten çok korkuyor ve direniyor. Yani sizden kolay kolay vazgeçemeyecek bir partneriniz var. Siyah desteği seçenler için sizden kolay kolay vazgeçemeyecek, sizden vazgeçmek istemeyen, sizinle beraber geleceğe yatırım yapmak isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çünkü bu kişi sizin hem bu dünyada hem diğer dünyada gerçekten her iki alemde ya da bütün olasılıklarda kendisiyle özdeşleştiğinizi, ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Ve dediğim gibi aslında bu kadar iyi düşüncenin, iyi niyetin arasında da kendisinin zaman zaman patavatsızlıkları, sizi kırdığının farkına varmaması da tolere edilebilir tabii ki. Ee, bir kurnazlık düşünüyor ama bunu ben zeka olarak algılıyorum kılıç yedilisini. Bu kadar güzel bir açılımda sizi kandırarak bir yere götürebilir, sizi kandırarak bu hediyeyi vermek için bir bahane uydurabilir. Eğer şu anda küsseniz tatlı tatlı barışmalar için bir kurnazlık, sinsice bir içeri sızma, ya hava kaç derece gibi e, anlamsız mesajlar ya da kalbinizi kazanmak için zekasını çalıştıracak hareketlerde bulunabilir. Çünkü açılım çok güzeldi. E, böyle bir kişinin de entrika çevirmesine e, gerektirecek bir açılım değildi. Geleceğe dair, çünkü bu kişi sizinle geleceğe dair düşünüyor ve gerçekten maddi anlamda da gücünü toplayıp e, bir şeyler yapmak istiyor. Pembe desteği alalım arkadaşlar. Şöyle siyah desteği aldık kenara. Pembe desteği seçenler, seçen arkadaşlarım benimle beraber odaklanırlarsa açılıma hemen bakalım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde neler yapıyor? Neler düşünüyor? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi <clears throat> bu anın enerjisinde neler yapıyor? Neler düşünüyor? Sizin görebileceğiniz şekilde de ayarlayacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle. Umarım sorularınıza cevap olur. Kolektif açılımlarda arkadaşlar e, açılımın hepsi size uymayabilir. Lütfen uyan taraflarını alıp kabul edin. Oo, burada da biraz Nemrut olan Kılıç Kralımız var. <clears throat> Rehber kartımız olarak şöyle alıyorum ve hemen açmaya başlıyorum.
Pembe deste mutsuz, pembe deste kavgalı, pembe destenin eli kolu bağlı, kafada kuruyorlar, aile problemleri var, gitmek istiyorlar. Bakalım neler olacak. Evet. Pembe desteği seçen arkadaşlarım için aklınızdaki kişi aslında şu anda çok da mutlu değil. Çünkü bir baba engeliyle karşılaşmış, babası yüzünden yaşadığı bir problem olabilir. Babası yüzünden kendisini eli kolu bağlı, çaresiz hissetmiş olabilir. Yani e, baba bir otorite, bir figür e, yüzünden kendisini şu anda hareket edemeyen, kısıtlanmış olarak ilan etmiş. Ama aklınızdaki kişinin biraz melankolik, kendi kafasında kuran bir yapısı var. Aslında her şey görünen, görünürde bu kadar kötü değilken ona göre her şey çok kötü, bütün dağlar yıkıldı, altında kaldı modunda. Çünkü e, ben her zaman kupa beşlisine küçük Emrah kartı diyorum. E, olmamış bir şeyleri aslında hani o kadar da kötü olmayan, olmamış demeyelim de o kadar da kötü olmayan şeyleri gerçekten sanki dünya tepesine yıkılmış, ben hep yalnızım, ben hep yalnız mücadele ederim, ben hep kaybederim diye kaybettiklerine odaklanan, olumsuzundan beslenen bir enerjisi var şu anda. Aslında hayatına bir değişiklik, bir canlanma, patron tarafından sevilme, baba tarafından ilgi görme, takdir edilme düşünceleri e, söz konusu olabilir. Bundan dolayı hayatındaki bu mutsuzluklardan dolayı, bu otoritelerdeki dominant tavırlardan dolayı bu patronu da olabilir, baba da olabilir. Bundan dolayı aslında size yansıtıyor. Hayatında bu aralar yıkım yaşıyor da diyebilirim. Bir sıfırlanma enerjisinde ancak bunu fark etmiyor. Bir dönüşümün eşiğinde ancak bunu fark etmiyor. Herkesten, her şeyden uzaklaşmak, alıp başını gitmek istiyor. Dönüşümü reddettiği için de fikir çatışmalarına gidiyor aile bireyleriyle. Yani pembe desteği seçen arkadaşlarım, partnerinizin ailevi problemleri size de yansıyor olabilir. Onlarla olan tartışmaları ve o ailesine ben de buradayım, benim fikrim de bu, bunu da kabul edeceksiniz düşüncesi tartışmalara, fikir çatışmalarına, kavgaya sebep oluyor olabilir. Ve küçücük bir şeyi kafasında büyütebilir. Küçücük bir olumsuzluğu size çok devasa bir şey gibi anlatabilir. Aile meselesi, aileden para talebi, aileden maddi olarak desteklenme talebi söz konusu olabilir. Biraz zorunlu olsa da gitmek istediği deniz aşırı bir yolculuk var. Ancak e, bilinçaltında ve e, çok da istekli değil. Belki ailesi tarafından gitmesi isteniyor. Ancak kendisi buna şu an hazır olmadığını düşünüyor.
aslında. Ama bu kadar olumsuzluk biliyorsunuz dediğim gibi bir dönüşüm enerjisi. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir joker kartımız var arkadaşlar. Uranüs gezegenine ait olan joker kartı eskiye dair her şeyi yıkıp yeniden başlatma enerjisidir. O yüzden sıfırdır ve sıfırlanmayı verir bize. Bundan dolayıdır ki bütün bu olumsuzluklar son bulacak. Gerçekten e, güzel bir başlangıç yapacak. Bu kadar olumsuzluğa rağmen ilahi sistem aslında sabırla silahlanırsan sana güzel kapılar açacağım. Bolluğu bereketi tependen aşağı yağdıracağım diyor. Güzel fırsat kapıları seni bekliyor ama bu kadar umutsuzlukla hareket edemezsin. Kafanda kurma. Biraz dik duruşlu ol. Ee, ve artık istersen rehber kartımız da diyor ki duygularından çok mantıklı hareketler yap. Bu kadar çok duygusallıkla sen küçük Emrah moduna giriyorsun, kafanda kuruyorsun. Bundan dolayıdır ki lütfen artık biraz toparlan ve önündeki güzelliklere bak, hayatını canlandırmaya bak, hayatının merkez noktasına kendini koy, olumsuzlukları evrene iade et ve sen bu şekilde olumsuz olunca ister istemez etrafındaki herkese de bu açılımı, pardon, açılım olunca açılımı hediye ediyoruz. Etrafındaki herkese bu enerjini de gönderiyorsun. Dolayısıyla olumsuz etkilere sebep oluyorsun düşüncesinde ve e, evrenin verdiği mesaj da bu yönde açıkçası. Ee, önünde güzellikler varken göremeyen, kendini ufak bir olumsuzlukta dağların altında kalmış gibi gösteren bir partneriniz var. Ee, sevgili pembe desteği seçen arkadaşlarım, bu aralar sizinle çok fazla tartışmaya girebilir. Dikkat. Ee, sizin fikrinizde olmayabilir, sizinle tartışabilir. Ona hayır ya her şey düzelecek merak etme sen dediğinizde hayır hiçbir şey düzelmeyecek. Her şey bu şekilde gidecek. Hangi gün yüzüm güldü ki? Ben ne zaman mutlu oldum ki gibi olumsuzluğundan beslenen cümlelerle size doğru e, hamleler yapabilir. Çünkü e, hepimiz biliyoruz ki ailedeki e, sorunlar ve problemler aslında dışarıya yansıtılmaz, yansıtılmak istemese de maalesef iç huzursuzluk dediğimiz, ben E, bu konuda çok iyi anlayabiliyorum aslında ama abartmamak lazım. Bu iç huzursuzluk bütün sosyal çevremize ve duygularımıza yansıyabiliyor. Pembe desteği seçenler, alıp kabul edenler için yeni başlangıçlar şifa olsun dilerim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi videolarımın altında benimle iletişim kurabileceğiniz WhatsApp iletişim numaramız var. Oradan yazabilirsiniz. Asistanım Yıldız Hanım'la görüşebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha güzel açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.